Herkese merhaba, ben Sinan. Bugün yine farklı bir konuya dalış yaptık. Aramızdan bir kardeşimiz bana Mortal Kombat evreni hakkında video yapmamı önerdi. Ben de evrene hafif bir göz attım. Evrenin içinde sizi cidden etkileyecek olaylar var. Ben de bu olaylardan beni en çok etkileyeni hemen bir video şeklinde anlatmak istedim. Konumuz
Noob Saibot.
oyunun ve oyuna temel oluşturan hikayenin ilk zamanlarında karaktere ilişkin herhangi bir bilgi mevcut değildi. Bu durum hem karakterin gizemini arttırmış hem de Mortal Kombat serisine ilgi duyan kitleye merak uyandırmıştır. Kim olduğu ve kökeni hakkında farklı spekülasyonlar yapılan Noob Saibot karakterinin aslında kim olduğuna dair ilk emareler Mortal Kombat Deception serisinde ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu seride gerek özellikleri, gerek fatality'leri, gerek de hikaye temeline uygun karakterleriyle karakterin orijinal Sub-Zero'nun reenkarnasyonu olduğu kanısına ulaşılmıştır. Mortal Kombat serisinde iki farklı Sub-Zero mevcuttur. Bu iki Sub-Zero kardeştir ve hikaye akışında görülebileceği üzere birbirlerine zıt karakterlerdir. Büyük kardeş olan Sub-Zero Bihan, küçük kardeş olan Sub-Zero ise Kuai Liang'tır. Büyük kardeş Bihan, Scorpion tarafından intikam yeminiyle öldürülmüştür. Küçük kardeş Kuai Liang ise serilerde sağ gözünün hizasındaki kırmızı yara çizgisiyle tanınmıştır. Seride yüzü açık şekilde dövüşmüş olan Sub-Zero, küçük kardeş yani Kuai Liang'tır. Buradan yola çıkılarak Noob Saibot olarak geri dönen karakterin Sub-Zero'nun büyük kardeşi Bihan olduğu ortaya çıkmıştır. Ölüler alemi Netherrealm'dan gölge olarak geri dönüşünün sebebi kendisini haksız yere öldüren Scorpion'dan intikam almaktır. Noob Saibot'un ölümden geri dönüşünü sağlayan Netherrealm'lı büyücü Quan Chi'dir. Noob Saibot başlarda kendisini dirilten büyü cemiyetinin göstergesi olarak hizmet sunmuş. Ancak sonrasında gerçeği öğrendiğinde intikam alması gerekenin Quan Chi olduğunu fark etmiştir. Bu hikayenin kökeni Scorpion'un ölümüne dayanmaktadır. Scorpion Sub-Zero'yu öldürürken onun kendi ailesini öldürdüğünü, kendisinin de intikam aldığını dile getirmiştir. Scorpion Shirai Ryu klanının generalidir. Sub-Zero ise Shirai Ryu'nun en büyük rakibi olan ve kan davası konumunda bulunan Lin Kuei klanının varisi ve lideridir. Her iki klan da Shogun'u korumaya yeminli ninjalardan oluşmaktadır. Shogun'un ateşkes emriyle aralarında kan dökmemeye yemin etmişlerdir. Ancak Quan Chi'nin Shirai Ryu generali Hanzo Hasashi için farklı planları vardır. Kunai ustası güçlü generali kendi hizmetkarı yapmak isteyen Quan Chi önce Hanzo Hasashi'nin köyüne saldırır. Askerlerini ve ailesini katleder. Ardından Sub-Zero'nun kılığına bürünerek Hanzo Hasashi'yi dondurarak öldürür. Hasashi'nin ruhunu büyüyle tekrar uyandırır ve Sub-Zero'dan intikam almak isterse ona bedenini daha da güçlenmiş halde geri verebileceğini söyler. Teklifi kabul eden Hasashi'ye lanetli ruhu üfleyen büyücü bu şekilde Scorpion'u yaratmış olur. Quan Chi'nin dirilttiği Scorpion Mortal Kombat turnuvasında Sub-Zero'ya rakip olur. Onu kendi boyutu Netherrealm'a çeker. İntikam yeminini yerine getirdiğini dile getirerek Sub-Zero'yu öldürür. Quan Chi, Shirai Ryu klanını ortadan kaldırmakla ve liderini ele geçirmekle kalmamış, Scorpion aracılığıyla Lin Kuei klanının liderinin de ölümünü sağlamış ve onu da dirilterek kendi emrini alma fırsatını ele geçirmiştir. Bu şansı değerlendiren Quan Chi tıpkı Hanzo Hasashi'yi Scorpion'a dönüştürdüğü Sub-Zero'yu da Noob Saibot'a çevirmeyi başarmıştır. Ancak serinin devamında her iki karakterin de Quan Chi'nin kontrolünden çıktıkları ve kendileriyle ilgili gerçekleri araştırmak için özgür iradeleri kazandıkları görülür.
Vay be, yüz elli beş abone olmuşuz. Bana destek olduğunuz için gerçekten teşekkür ederim. Umarım bu başarının devamı gelir ve daha çok insana ulaşırız. Biz bir aileyiz klişesini bir yana koyalım. Siz benim arkadaşlarımsınız. Sizinle ortak konular hakkında konuşmak ve tartışmak güzel. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu hafta ve sonraki hafta videolar aksayabilir çünkü sınavlara çalışmam gerek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.